AVD ile Kapuska'yı alacağız şimdi.
Puska. Ferdi nerede? Bu da güzel bir vs olacak inşallah. Evet Derin, hazır mısın?
Hazır.
Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Ferdi SC bastın, hazırsın.
Hazırım.
Evet, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu da ve turnuvanın güzel VS'lerinden bir tanesi olacak. Kardeş kavgası bu da demiş. Evet. 3 2 1 başla abi. AVD'nin canı açılmıyor maşallah. AVD çok üstün götürüyor VS şu anda. Kapuska devam etti. Çıldırdı Kapuska. Divi vuruyor. Evet abi, AVD 1-0. Görüntü kamerayı sola alsan demiş. Dur kankam alayım. Dual Rofuş kazandı. <laughs> Dual Rofuş kazandı diyen var. Hazır olduğunuz zaman söylersiniz abi. Derin, yayın açabiliyor musun? Müsait mi?
Açarım.
Tabii yayın açsana bir de arkadaşlara senin gözüne izleteyim.
Hazırım ben.
Evet.
Hazır.
Bir saniye. Derin 3. Bir dakika Derin, bir saniye. Derin, şu yalnız şu seyircilerin hiçbiri yok kanka. Silsen onları sana zahmet. Ha
Bunları mı?
Hazırım ben.
onlar yasak kankam, sana zahmet.
Tamam.
Tamamdır.
Hazır.
Hatta bunu saymayalım Derin. Hiç şey olma, hakemmesi olmasın.
Tamam tamam tamam.
Tamamdır.
Olur olur.
Tamamdır. Tekrardan 3 2 1 başla. Evet. AVD 1-0 kazandı. Eline sağlık Derin.
Ee,
AVD'de bir doping çıktı diyen var. <laughs> Beyler haksızlığa gerek yok. Bak adam direkt okey dedi. Devam ediyor şu anda. Amına koyayım 13.100 HP ne demekti? <laughs> Kankam Dual Rof 3. Yani inanılmaz bir çar. Anlatamam sana. Yani göster de itemleri. Dostlar görsünler. SSC Draki. AVD kaçaket kesmiş. Rebon 5 Avedon. 9 Dair Dragon Set. 2200 SC ile. <laughs> Yusuf Andil'i bu kadar canımız olmuyor lan bizim. Hazır abi 3. Ferdi hazır mısın? 2.
Hazır.
Buradan Oyun tekrardan teşekkür ediyoruz. 3, 2, 1, başla.
AVD. Derin Bey elinize sağlık. Teşekkür ederiz abi.
Abi eline sağlık. Tamam. <laughs> Eşatmaya gerek yok.
Evet. Teşekkür ederiz abi. Sağ olun. Katılımınız için teşekkürler arkadaşlar. Draki'nin rek kötü bir tık sadece demiş. Kankam daha ne olacak ötesi yok ya. Okan bir gün sen var oynasana. Başka DB yok mu senin petin amına koyayım? <laughs> Olur abi, sıkıntı yok. Sizin klanda insan gibi vuran birisi yok mu? Var kankam. Birazdan Asko AVD VS'sini görürsünüz abi. Utku Bey kim alıyoruz?
Hacı ile Haşmetli'yi alıyoruz.
Hacı ile Haşmet'te. Tamamdır. Hacı şimdi vs atmadım yalnız. Ha, doğru. Yarı final değil mi bu? Oo, yalnız var ya ne VS'ler geliyor şu anda. Hacı vs Haşmet'te. Çekiyorum. İnanılmaz bir vs geliyor arkadaşlar şu anda. Abi ikiniz hoş geldiniz abi. Çallara bak, bizim evden pahalı. Haşmet'te SC bastığın zaman söylersin.
Basılı basılı. Basmıştım zaten.
Tamamdır. 3. Hazırsınız değil mi ikiniz de?
Evet.
2 1 Başla.
Basılı basılı.
İnanılmaz bir combo yapıyor şu anda Hacı ama.
Evet.
Haşmetli şu anda 8 3, 3'ü de bastığı için canı hiç gitmiyor neredeyse. Bayağı açıldı. Cephe bastı şu anda. Evet.
Arenadan düşeceksin lan.
<laughs> Nereye gidiyorlar oğlum bunlar?
Oo. <laughs> Böyle bir mi var ama?
Bir saniye. Bir saniye dur.
Baştan alalım.
Baştan alın, baştan, bu olmadı. Oğlum ne oldu orada bir? Bekle bir. Biraz mesafeyi geride tutun da. Bekle.
Ben aldım mı şimdi bunu?
Yo bir dakika dur. Dışarı çıkma olmadığını söylemedik Hacı'ya şu anda.
Yo şey hakemler müdahale edecek yazıyordu ama.
Ben aldım mı şimdi onu?
Tamam ben söyledim zaten. Baştan alın dedim direkt oradan. Aşağı düştü anda. <laughs> Oğlum adam sağdan çıktı amına, pistten çıktı.
Hacı Oli basıyor diyen bot var. Götü yiyorsa arenaya beklerim.
Kankam tamam kankam. Bu tarz şeylere girmeyelim. Ben bakıyorum, kontrol ediyorum zaten. Bu tarz şeylere girmeyelim abi.
Hacı Oli basıyor diyen bot var.
Chat'te polemik yapmayalım.
Götü yiyorsa arenaya beklerim.
Gerek yok. Kankam bir tık geriden şuradan başlar mısınız vs? Tam buradan bu şekilde.
Ben, şu arkasına bir de şu sütuna verse bence daha iyi olur.
Tamamdır. Sütunu... Çünkü okçu vs asas olduğu için biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada.
Arkasını bir de şu sütuna verse bence daha iyi olur.
10 Iron Crossbow arkadaşlar. Hazır olduğu zaman söylersiniz. Bir saniye bekleyin. 3 2 1 Başla.
Ben şuradan geri çıkayım, bana doğru gelecek gibi. Kankam imkansız, dayanma şansı yok. Ama çok güzel bir vs olacak gibi. De bana çekti şu anda. Yok.
Eline sağlık Asmi.
Eline sağlık.
Eline sağlık reis.
Kim alıyoruz şimdi? Utku Bey.
Eline sağlık Asmi.
Eline sağlık reis.
Bana çekme var dostum, evet. Bana çekme var. Haşmet'te evet. Finale geçti şu anda.
Haşmet de bizi yardı abi. Eline sağlık.
Eline sağlık abi Haşmet'in. Dostlar bu arada aşağı düştüğü için hemen direkt konuştum. Direkt verdik direkt VS'yi ona göre.
Haşmet de bizi yardı abi. Eline sağlık.
Üçüncü VS atsınlar, onda bana çekme atmasın. Dener misiniz isterseniz Haşmetli Hacı? Sadece öylesine bir. En azından bir görsel şov olsun izleyicilere de.
Sonra deneyelim ya sonunda.
Olur, olur, o da olur, o da olur. Şu anda AVD Lasko kaldı herhalde. Doğru mu Utku Bey?
Evet, şimdi güzel bir vs var.
Evet abi, oyunun bence yani şu anda chat'in en çok beklediği abi bir anket açabilir miyiz dostlar?
Asko ile AVD. Sanırım chat de bunu bekliyor.
Dostlar AVD mi alır Asko mu alır? 10x MS vs Reb 15 Avedon. Dual 3 Rof'a karşı Rof 3 artı Heroes Valor. Pardon Rock. Abi bir anket açabilir miyiz abi? Anket, anket, anket. Asko alır net bilgi. Abi çok güzel vs. Hiç belli olmaz. Hiçbir şekilde belli olmaz. Hacı bu arada eline sağlık. Teşekkür ederim katıldığın için. Asko'dan itemleri göstersin. Evet bir dakika AVD ile. Evet, turnuvanın beklenen en büyük VS'si geliyor şu anda. Derin hoş geldin, aldım seni.
Hoş bulduk.
Evet abi yayın gelsin diyen var. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Bir anket açabilir miyiz arkadaşlar? Ünlem pool. Bizden birisi açsın onu. Ben açayım ya da dur. Açtı abi evet. Dostlar ankete katılalım abi. 845 kişi olmuşuz. Bu arada ünlem oyun for yazalım abi şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Oyun for'dan bakın. Oyun for sponsorluğunda Sempatik ismiyle size de tüm Game Gold oyunlarında indirim var şu anda. Benden gittiğiniz zaman arkadaşlar Sempatik yazdığınız zaman aşağıdaki chat'e, sağdaki desteğe benden gittiğiniz zaman dostlar indirim alıyorsunuz. Herhangi bir oyun oynuyorsanız ne bileyim Valorant oynuyorsunuz, Knight Online oynuyorsunuz, GB alıyorsunuz vesaire. Gidip kayıt yapın. Görün bakiyeleri. Her şey var orada. Yani yapmış olduğu şeylere bakın. Dün benim sayemde arkadaşlar sağ olsun Oyun For'dan çok teşekkür ederim. Yani neredeyse 0.40 kuruş falan kar marjıyla bir GB satış olmuş. 150-160 GB'lik bir GB satışı oldu. Sitedeki tüm GB bitti. 300 GB falan vardı. Sadece bir kişi 150 GB çekmiş. Çünkü çok uygun fiyata veriyor benim yüzümle gittiğim için. <laughs> Eyvallah. Evet abi şu anda ankete katılın arkadaşlar. Ben de ankete katılıyorum.
Okan, Danger Asas vs atmadı.
Efendim. Danger Asas gelmeyecekleri ben turnuvadan eledim onu. Aşağıda kullanmışlar ya WhatsApp gruptan.
Danger Asas buradaydı ama.
Ben sordum ya WhatsApp gruptan, yok dendi. Çara girecek birisi.
Ha, burada abi. Eledik mi onu şimdi?
Hani baştan eledik. Onu baştan infosu gelecekti bana. Onu eledik direkt. Yapacak bir şey yok. Hazır mısın sen Oğuz?
Değilim aslında.
<laughs> Kaç gibi hazır olursun peki, çocuklar soruyor da.
Kanka bunun canı çok ya.
Kanka bunun canı çok ya.
Yapacak bir şey yok. Hasko alır demiş abi chat. Haberin olsun ona göre.
Asko nereye alıyor abi? Canı çok bunun.
Asko nereye alıyor abi? Canı çok.
Hazır olduğu zaman haber verirsiniz abi.
Hazırım ben.
Abi turnuvanın en iyi VS'si olacak herhalde.
Chat'te ikilem de %50.
Abi chat'teki arkadaşlar. Hasko alır diyenler 1'e bassın. AVD alır diyenler 2'ye bassın abi. Chat'i görelim bakayım kim daha çok gelecek. Hasko 1, AVD 2. Chat sizce hangisi olur abi? Küfürsüz Genci Bey. AVD 2, Hasko 1 abi. Az HP var demiş. Hasko 1, Hasko çok geldi. AVD bayağı geldi. Rofish Flame Resistance def farkı var. AVD MP AVD olur demiş. Selim sikerim belanı ha. <laughs> Evet abi hazırız. 3 2 bekle.
Hazır.
1 Başlayın dostlar, iyi olan kazansın. 10x MS vs Rev 15 Avedon. Lan vs. Lan bir tane daha vursana.
Mana bitti.
Oğuz bir tane daha vursana. Oğuz bir tane daha vursana.
Mana tam yetiyor.
Dediğim farktan kazandı. VS Avedon affetmez. <laughs> Çok güzel VS yalnız. Rof 3 fark. Bu arada Asko'da bir rof, bir tane rof var değil mi lan artı 3?
Bir dakika abi. Abi bir saniye, hemen 2 saniye geliyorum.
Tamam bekliyoruz. Silahları değişip atsınlar diyen var. Kanka silah Revon'u 10x MS uçağına versek dayanmaz ki orası hiç. Kanka Dual Akara 3 PE var çarda. Dual 3 Rof var. Draki SSG Draki var. Sürpriz at geldi diyen var. Muyi hoş geldin Aleykümselam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz abi. Beyler bu arada şöyle bir şey söyleyeyim tekrardan. Oyun For'un düzenlemiş olduğu ilk turnuva bu. Eğer ki bundan etkileşim olursa, Oyun For'a talep gelirse Knight Online üzerinden 8 ve 8 turnuvasını yapmayı düşünüyorlar. Hiçbir ayrıcalık, hiçbir katılım beklemeden. Burak Demir'den 100 bit gelmiş. Burak'cığım teşekkür ederim. Benim de onlara şahsi tavsiyem, Ben de dedim ki Altar'da çok fazla bir klan var. Çok parti turnuvası isteyen ekip olacak bence. Bir katılım birlikleştirebiliriz. Bir havuz olabilir. Onlar da benimle aynı fikirler sağ olsunlar. Bayağı yardımcı olurlar. Buradan Utku Bey'e çok teşekkür ederim. Örnek veriyorum abi 8 ve 8'e katılmak için klan başı, parti başı 1 GB vereceksiniz. Bir TL ödüllü bir turnuva yapabiliriz mesela. Bunu ben teklifte sundum. İlerleyen zamanlarda gerçekten bu turnuvanın geri dönüşü, oyun forası güzel sağlanırsa onların da gerçekten hani 8 ve 8 parti turnuvası yapmayı düşündükleri bir plan var. Utku Bey'e selamlar abi. Buradan Utku Bey'e kalp alalım abi. Öğretmen benim de tavsiyem 777 kod ve çek. Dün dağıttık kankam. Dün 30 tane dağıttık. Ondan önceki gün cash dağıttık. Aleykümselam Green Card hoş geldin. Yani nereden bunları turnuva başlamadan önce dağıttık dostum. Baş tacısın ama. Mage vs de olsun. Abi işte diyorum ya parti turnuva vs'si. Mage VS'leri.
SC'leri yeniledim.
Tamamdır. Mage vs'si, Mage vs'leri. Mage'nin kazananına ayrı bir ödül. Mele'nin kazananına ayrı bir ödül. Anladın mı? 5v5'te güzel olabilir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim kendi görüşüm de 2v2 turnuvalar da güzel olabilir bu oyunda. Hani mesela Asas Warrior, Asas Piri, Warrior Piri. Anladın mı? İnanılmaz keyifli olacak. Benim kendi düşüncem. Hazır mısınız? Ben öyle bir söylemde bulundum.
Ben hazırım. Oğuz'u bekliyorum.
Parti vs attırmazlar demiştin Next Queen. Yani güzel bir, yani şöyle düşün. Parti turnuvasına katılan insanlar için düşünüyorum söyle. O parti turnuvasına katılan herkes oraya geldiği zaman o VS'yi bozmaya kimse cüret edemez. Kanka düşünsene be. 10 partinin VS'ye katıldığını, 8 parti adamın koruduğunu düşün oraya. Ayrıca katılmayan da mesela bizim kendi meş parti klanımız var. 3 partilik bir meş partimiz var. Ben oraya 3 parti meş koysam Human'dan kimse yaklaşamaz oraya. 3 partide oradan destek gelsin. Human'dan 6 Karus'tan 6 parti. 6 parti adam geldiği zaman illaki müdahale ederler, anladın mı? Ha, bozulur vesaire, tenden düzenlenir. Bunlar düzenlenir. Ya keşke Entity Game'le birlikte destekli bir şekilde yapsak bunu. Hani benim içimden değil, bir sürü Knight yayıncısı var. Onlar da yapsa. Anladın mı? Çok keyifli ortaya senaryolar çıkar. Benim en çok istediğim şey şu Knight'tan Knight'a bir parti turnuvası 50 vs 50 gelmesi. Entity Gaming yapmasını istediğim tek şeylerden bir tanesi o. Çok istiyorum yani gerçekten. Hazır mıyız abi dostlar?
Bir saniye abi, bir saniye. Bir sıkıntı var abi de çağrıda, bir saniye.
Bekliyoruz abi. Kaç gibi demek çocuklar soruyor da.
Bir dakika abi.
Ayarları bozuldu.
Kanka dual P takmış amına koyayım. Nasıl keseyim ki? Bir dakika ayarlayacağım.
Bekliyoruz abi. 50 vs abi SmackDown Round'u gibi. Abi çok keyifli oluyor. Ardirem haritasını düşünün. Ardirem haritasının tam ortasında Bowl'la kanka sağlardan sollardan böyle her yerden eskileri izleyin abi. Eski turnuvalar inanılmaz iyi. Hasko dışarıda tam alan var. Alsın sorun değil. O kanka kabulün sebebi değil bedeli olur rahat ol demiş. Mücadelin baş tacısın. <laughs> GM Kenart, Asko destek itemleri arttı. <laughs> Daha ne artacak oğlum? 10x MS 9 Dragon Set full takı var çarda. O bir şey yapmaya çalışıyor şu anda. Asko doping alıyor diyen var.
Alacağım abi, doping lazım o çara karşı, beklesin.
Allah Allah.
Ya enerji içeceği falan bir şey değil yani.
Abi sen ne yaptın? Çok kötü bir şey yaptın. İnisiyatif al dedik mi bir şey?
Ben bir yere gitmiyorum ama ha,
Ben bir yere
Bekliyoruz
aranızda
gitmiyorum ama ha,
şu anda.
kalsın.
Ben de arenadayım,
aramızda kalsın.
Ben de arenadayım.
sıkıntı yok, bekliyorum.
Sıkıntı yok. Bekle.
Hızlı hallet işini.
Hacı da ortadan kayboldu niyeyse.
Hacı da ortadan kayboldu niyeyse.
Yok abi, acıyla hocayla işimiz yok, bir şey yok.
Yok abi, acil hocayla işimiz yok. Bir şey yok.
<laughs>
O turnuvayı bir de mekanda yapsa 8 kişinin bir araya gelse var ya, temsil o çok güzel olur kanka. Asko yayın açsın diyen var. Olur abi. Peki neden beni kestin ki can dostum? Yani çocuklar soruyor da. Çar burada oturuyor arkadaşlar. Yanlış anlama. Burada bekliyor böyle. Bir şey yapıyor şu anda. Yayın Asko'dan izleyelim diyen var. Oğuz yayın açabiliyor musun? Müsait misin?
Yok açamam, müsait değilim.
Tamamdır.
Hayda.
Alttan niye hazırsanız ilk 10B falan filan bir şeyler yazın.
Hazır abi.
Bekle. Geçemiyorum amına koyayım. Eyvallah Gökhan, bugün küfür yok abi. Çok sigara içiyorum, aynen öyle. Hazır mıyız dostlar? Evet. Daha bırakma yok.
Hazır.
3 arkadaşlar, 2 hazır, 1 başla. Asko başladı evet VS'ye. AVD devamını getiriyor. Asko'nun canı 13.000. Asko diyor ki bana yaramaz diyor. Devam ettiriyor. Asko bayağı canını açtı AVD'nin. Evet Asko, AVD'nin manası bitti. Evet çok şu anda kıran kırana. Vuran kazanacak. Vuran kazanacak. Asko ses kombosu. AVD'nin manası bitti. Asko. Asko.
Siktir git.
Asko. Buna kodum seni. Vurma lan bakalım. 1-1 oldu arkadaşlar. Alan kazanır. Turnuvanın en iyi VS'si abi. En iyi VS'si turnuvanın.
Bir birden 3'e uzatma hakkımı kullanmak istiyorum.
<laughs> Öyle bir şey yok. <laughs>
Asaslar görünmezlik basmış, yürüyemiyoruz.
Canımı dolduruyorum hemen.
Evet abi arkadaşlar. Evet. Kim kazanacak? Çok iyi oldu bu 1-1 olması. AVD'nin manası bitti. Asko ace yaptı. Döndü vurdu. Mükemmel bir VS. Evet bekliyoruz. Vallahi turnuvanın en keyifli VS'si oldu herhalde şu anda. Elinize sağlık arkadaşlar. Saat de 22.50, belki bir PK atarım sonra da. Manayı bira gibi içiyor diyen var. WhatsApp'tan info geldi.
Hazır.
Hazır mıyız arkadaşlar? 3
Evet.
2 1 Başla.
Hazır.
O erken başladı.
Asko yine vurdu. Evet. İnanılmaz bir VS. Canlar aynı şu anda.
Asko. AVD Hasko. AVD Hasko. AVD Hasko hiç yaptı yine. Mana bitti, AVD kazandı ya. Yat aşağı dedi bir de. <laughs> Eline sağlık abi. Evet, final vs'si AVD. Evet, kısa bir mola arkadaşlar. Bir kısa bir mola alalım.
3'te bitmiyor mu kanka?
Yok kankam, 2 olan kazanıyor.
Yok öyle.
Eline sağlık abi.
Hayır abi 1-1'di zaten. 3'te bitiyor dedi Derin.
Eline sağlık. Teşekkür ederim abi.
Ağla.
Hayır bir dakika abi, öyle
Eline sağlık.
Ağlayacaktın.
şey mi olur?
Eline sağlık abi. Eline sağlık.
Gel gel.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Tamam 3. vs atılıyordu. 3 olan kazanıyordu.
Üçüncü vs atılmak isterse atabilirsiniz ama şu anda AVD kazandı.
Yok, atmıyorum.
Atmıyorum.
Şu anda Asko 3. oldu arkadaşlar. 800 keş kazandı.
Ben 3. VS'yi atmak istiyorum abi.
Abi atmak isteme karşı tarafa bağlı abi. 3. VS'nin hakkı AVD eğer isterse atmak istemiyor.
Atmıyorum. Ben
Ben winimi aldım.
AVD kazandı. S abi. S.
Şöyle şimdi üçüncülük finali yapılacak.
Şöyle şimdi üçüncülük finali yapılacak.
Üçüncü final mi yapılacak? Hasko'yla Haşmet atıyor.
Ya ben
Doğru mudur benim bildiğim?
ya ben
veya AVD ile
Evet, bronz maçı
Evet,
yani.
yapılacak şimdi.
bronz maçı yapılacak şimdi.
Hayır, şu anda Hacı'yla Hasko atacak.
Hayır, şu anda Hacı'yla Hasko atacak.
Hacı ile Hasko atacak. Anladım.
Peki.
Tamamdır.
peki.
Haşmet'i kenara alalım seni.
Evet, üçüncülük VS'si yapacaklar. Daha sonradan kazananlar Haşmetli ile AVD final oynayacak.
Evet, üçüncülük VS'si yapacaklar. Daha sonradan kazananlar Haşmetli ile
Kazanan Haşmetli ile AVD final oynayacak.
3 kişiye ödül vereceğiz çünkü.
Tamamdır. Tamamdır.
3 kişiye ödül vereceğiz çünkü.
2-1 AVD yenmiştir. Sponsoruyum ben diyen var Burak.
Şey diyeceğim, AVD mezar attı abi. Diskalifiye olması gerekmiyor mu?
Bir şey diyeceğim, AVD mezar attı abi. Diskalifiye olması gerekmiyor mu?
Arkadaşlar arasında olur öyle şey.
<laughs> Bol şans abi.
Arkadaşlar arasında olur öyle şey.
Başla hacı.
Bir de 1-1'de 3'e uzaması lazım.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Bir de 1-1'de 3'e uzaması lazım.
Turnuva kurallarını oyun for koyuyor. Yalnız can dostum. Neden yani?
Ay pardon ya, elim çarptı.
Elerim seni bak.
Ay pardon ya, elim çarptı.
<laughs>
Hakeme vurdular. Dostlar beni kursanız oğlum. DC 82 kere göre kanka. Ses yankı yapması çok normal. Bağırıyoruz çünkü bayağı bir. Kusura bakmayın beyler. Tamamdır. Evet. Derincim seni yukarı alıyoruz.
Tamam.
Hacı ile çekiyorum aşağıya.
Tamam.
Şu an gelmemesi lazım dostlar iki kere. Her şey kapalı.
Yine az mı atıyor kanka?
Hacı burada mısın? Evet abi, saniye alalım seni.
Bir saniye.
Tamamdır. Şu an iyidir kanka. Marka müziğimizi de açtım. Bu arada dostlar yanlış anlamayın. Kusurumuz varsa affola abi. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz abi. İnşallah herkes memnundur. Dostlar iyi mi yani sizce şu anda? Bir sıkıntı görmüyorum ben ama. Asko alır demişler. Bakalım abi, güzel vs olacak. Asas vs var. Eyvallah Serdar'ım, teşekkür ederim.
Birinci olan çarla benim vs. Atarız abi, sıkıntı yok. Eyvallah Buram, kesene bereket. Hasko ve hazır. Hazır olduğu zaman söyleyin abi hacı.
Bir saniye.
Tamamdır. Adamların ekrandan izletme şansım. Bundan minör sıkıntısı var. Bu da şu anda başka bir evden girdi. Yani Sayın aslında çarın sahibi şu anda düğünde halay çekiyor. <laughs> Gönül isterdi itemler istenebilseydi. Knight Online'da kankam çok pahalı bir oyun olduğu için bunu yapmak için çok büyük şeyler lazım abi. Ama ilerleyen zamanlarda bakılır yani bu işlere. İki tane, bir tane Priest, bir tane Varoş ayarlarsın.
Hazır kanka.
Hazır mı abi? Oğuz hazır mısın?
Bir saniye.
3.
Evet.
Okan bir Varoş sen de git atalım abi. Olur abi. 3 2 1 Başla. Master Emi denendi. Yüzde geldi. Evet abi. Hacı öldü ki. CP bastı hacı. Oha. Hasko'ya bak. Ne biçim can açıldı ha. Hacı inanılmaz derecede evet dayanmaya çalışıyor. Hacı'nın işi zor. Asko'nun manası bitti. Hacı Allah. Asko Allah 1-0. Evet Asko 1-0 abi. Eline sağlık. Kanka minör sıkıntısı Discord'da yayın açtığın zaman bak sana açıklıyorum. Guguk, guguk kuşu. Dostum Discord'da yayın açtığın zaman FPS drop yiyorsun. FPS drop yediğin zaman sağ tarafta akan minör. Minör yazıyor ama sana minör işlemiyor can dostum. Knight Online izleyen, oynayan arkadaşlar asasların hepsi bunu bilir. O yüzden arkadaşların yayın açmasını istememek bir lüksümüz yok. Adamlara bu şekilde izah ettik. Adamlar açmak isterseler, kendi hesaplarını kullanırsalar yayın açabiliyorlar. Ama adamlar yayın açtıkları zorlayamayız, anladın mı? Adamın bilgisayarı yetersizdir vesaire. Anladın mı? İlk başta bakıyoruz. SC basmışlar mı basmamışlar mı diye kontrol ediyoruz. Ondan sonra yayına başlıyor. VS başlıyorlar. Hazır mısınız abi? 3 2 1 Başla.
Hazır.
Üst üste Jenga geliyor. Üst üste Jenga Jenga. Hey. Hacı güzel başladı. Erken başladı. CP erken attı. Güzel oldu. Asko mana bastı bir tane. Evet. Asko şu anda bastı kılıcını. Kılıcı silmişti. Frenzy oynuyordu. Evet. Hacı eline koluna sağlık. Katıldığın için çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın abi. Eyvallah. Çok teşekkürler. Şimdi Asko vs Haşmetli'yi oynayacağız. Doğru mudur? Utku Bey? Yok dostlar. Finaller 5'te bitiyor. Final VS'leri. Bu VS 5'te bitecek değil mi Utku Bey?
5 vs yapılacak. 3 olan kazanacak.
Evet, 5 vs 3 olan kazanacak arkadaşlar bunda. Oğuz hazır mısın?
Haşmet ile Asım abi.
Evet, sen atacaksın abi.
Haşmet değil, AVD.
AVD mi atacak? Final VS'si bu şu anda bu.
Evet.
Üçüncü Asko oldu. Evet, tamamdır.
AVD atacak. Evet, final vs.
Derini alıyorum ben. Oğuz eline sağlık. Üçüncü oldun abi.
Üçüncü Aksu oldu. Dördüncü Hacı oldu.
Tamamdır. Derin Bey müsait misiniz? Tamamdır abi. İki tarafta hazır olduğu zaman söyleyin abi. VS'ye başlatayım.
Ben hazırım.
Bekleyin abi. Derin hazır olduğunda söylersin.
Hazır.
Evet arkadaşlar 3. Evet, final VS'si arkadaşlar. Birinci 3200 cash, ikinci 1600 cash alacak. 5. 5 vs olacak. 3 yapan kazanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. 3, 2, 1. Başlayın arkadaşlar. Chess combo yapmıyor şu anda. Sadece vuruyor. Mana çekti şu anda. AVD'nin mana 0. Aa, çok güzel vs oldu. Hikmet aldık. Mana çektiği anda zaten olay bitiyor aslında ama hayırlısı. Okan ben Little Pool. Çekme şansım var mı abi? Tabii çekeyim. Şu an Discord'da yoksun. Discord'a gir çekeyim hemen. 800'de farklı mana çekiyor evet. Derin S combo yapabilirsin, haberin olsun.
Ben hazırım.
Hazır olduğu zaman 3 2 1 başla. Direkt 8 tane okuyor ki bir de mana çekiyor. Haşmet alır ya. Çok rahat. Moniron crossbow. 15 AVD. Dayanmaz. Üçü de farklı. Mana çekmeye dayanma şansı yok. Bu esnada sonra okçuyu nöflerler dedi. Mana çekme olmasa çok değişik olur da mana çektiği için sıkıntı şu anda.
Bıraktım Master 2 dönsün. Hazırım ben.
Evet, hazır olduğunuzda 3 2 final vs 3. vs arkadaşlar. 1 başlayın arkadaşlar.
Benim amına koyayım.
AVD'nin canına baksana. İki kere manası çekildi şu anda. Canını açamıyor şu anda. Evet, Haşmetli kazandı.
Elinize sağlık arkadaşlar. Eline sağlık.
Eline sağlık abi. Haşmetli evet, turnuvanın birincisi oldu. AVD 2, Asko 3. oldu. Haşmetli'nin eline sağlık. Güzel bir turnuva oldu arkadaşlar.
Oyun for'a teşekkür ederim.
Eyvallah. Buradan Oyun For'a çok teşekkür ederiz. Eğer 1v1 atmak isteyen arkadaşlar varsa burada, herkes buradayken güzel olur abi. Mana çekmesi bir tur vs atabilir misiniz diyen var. Olur mu?
Atalım gelsin.
Derin.
Olur. Fark etmez.
Tabi. Güzel abi şu anda. Evet, deneyelim bakalım bir de mana çekme olmadan.
Bir dakika. Master 2 dönsün.
Atalım gelsin.
Tamamdır.
Hazırım. Ben de hazırım.
3, 2, 1.
Bir dakika.
Başlayın arkadaşlar.
Master 2 dönsün.
Manayına çek. Ha, alışkanlık <laughs> pardon.
Ben de hazırım.
O zaman esferin bir daha başlayın.
Tamam bir daha başlayalım. Dur çıkarayım skill var.
Para.
Booster dönsün.
Turnuva arkadaşlar, mana çekme olayını soran arkadaşlar tekrar söylüyorum. Turnuva şartlarında böyle bir sorun olacağını düşünmemiştik. Öyle oldu.
Cem bir sonraki turnuvada olur olmaz olur.
Evet, daha bunun oyun for'la birlikte daha bir tok turnuva yapabiliriz abi.
Oynamaya
Kutlu Bilgi BBB.
Ben hazırım. Döndüm sen. Hazırım.
Güzel etkinlik. Kazanan arkadaşlar tüm etkisi sağlık. Eyvallah Hakan abi, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Defans bastım.
Tamamdır. Hazır olduğunu söyleyin.
Hazır.
3, 2, 1, başla.
Hazırım ben de.
Şu an bir tık daha böyle bir başa baş gitti VS bayağı bir. Bak mesela bu VS biraz daha mantıklıymış. Evet, Haşmet'te eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar, Haşmet'te turnuvanın birincisi oldu.
Sağ
İkinci AVD, üçüncü Asko oldu. Haşmet'te 3200 cash.
Eyvallah.
AVD 1600 cash. Asko 800 cash kazandı.